Ben İdris Kürşat Ateşçi, Şahsuvaroğlu Grup Bölge Müdür Yardımcısıyım. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi. Şahsuvaroğlu Grup Genel Müdürümüz adına siz değerli, saygıdeğer müşterilerimize SsangYong K G M araçları bilgi iletişim videosudur. Saygıdeğer müşterilerimiz ve saygıdeğer kamuoyu, Torres E V X araçlarımızla ilgili teslim tarihi olarak vermiş olduğumuz Mart ayının sonu ve Nisan ayının başı itibariyle zamanında tamamen müşterilerimize teslim edilmiştir. Siz değerli müşterilerimize ve kamuoyuna duyurulur. Mart ayında yüklemesi tamamlanıp hareket eden iki adet gemimiz Güney Kore'den ülkemize gelmek üzere yola çıkmıştır. Siz değerli müşterilerimize satmış olduğumuz Nisan sonu ve Mayıs başı araçlarımız gemileri yoldadır. Şahsuvaroğlu Grup olarak Mayıs ayı hem elektrikli hem mekanik araçlarımızın siparişleri organize edilmiştir. Sonraki aylarında üretim planlamaları K G Mobility tarafından yapılmış olup üretimlerine başlanmıştır. En son yapılan teslimattaki araçlarda araç teslimatını yaparken şarj kablosunu teslim edemediğimiz bazı müşterilerimize hediye ettiğimiz şarj kabloları Güney Kore'den tarafımıza D H L kargo ile gönderilmiş olup sizleri servislerimize yakında davet edeceğiz. Yetkili servislerimizden teslim edilecektir. yüzde yüz elektrikli Torres E V X araçlarımızı yetkilendirilmiş showroomlarımızdan alabileceğiniz gibi aynı zamanda online satış sitemiz üzerinden de alabilirsiniz. Teknik ekibimiz olarak sizlere yedi gün yirmi dört saat hizmet vermekteyiz.
İyi günler. Ee, ismim Mustafa Çağlar. Şahsuvaroğlu Dış Ticaret Satış Sonrası Hizmetler Koordinatörü. Satış sonrası olarak sizlere hizmet vermek üzere üç bölgeye ayrılmış bulunmaktayız. Bir, satış sonrası birinci bölge ve ikinci bölge ve üçüncü bölge şeklinde. Ee, arkadaşlarımız her zaman sizin bütün sorularınızı destek vermek üzere hazır durumda. Aynı zamanda e, arkadaşlarımızla birlikte ben de sizin hizmetinizde bulunmaktayım. Bununla birlikte yedek parça olarak yüzde yüz yedek parça bulunumuz mevcuttur. Üçüncü olarak üretim firmadan gelen mühendis ile sizin, sizlerin bir araçlarında olan güncellemeleri yapmak, herhangi bir anında çözüm bulmak için hizmetinizdeyiz. Bununla birlikte Torres E V X Club, Şahsuvaroğlu Profesyonel Blog ve Torres E V X sevenler sosyal medyada herhangi bir sorunuz, herhangi bir isteğiniz olduğu zaman bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Merhaba, ismim Rabia Altungök. Satış Sonrası Hizmetleri Departmanı'nda bölge müdürü olarak çalışıyorum. Bütün taleplerinizi size destek olmak için buradayım.
Merhaba, ben Muhammed Mustafa, Satış Sonrası Hizmetler Bölge Müdürüyüm. Her zaman sizlere yardımcı olmak için buradayım.
Merhaba, ben Ozan Çelik. Satış Sonrası Hizmetler Departmanı'nda bölge müdürüyüm. Taleplerinize destek olmak için buradayım.
Merhaba, ben Mister Yeonho, sizlere destek olmak için geldim buradayım.
Elektrikli veya mekanik bütün araçlarımızla ilgili bakım kitapları ve kullanım kılavuzları en ince detayına kadar Türkçe olarak web sitemizde bulunmaktadır. Buradan teknik desteği alabilirsiniz. Fakat isteyen müşterilerimiz için tarafımıza ilettiğimiz irtibat bilgileri doğrultusunda satış sonrası hizmetler ekibimiz ile iletişime geçerek teknik destek alabilirsiniz. Dilerseniz Torres E V X Kulüp ve markamıza gönül vermiş olan müşterimizin kurup yönettiği K G Mobility Torres E V X severler sayfalarımız üzerinden de iletişime geçebilirsiniz. Kamuoyunda oluşan her türlü kötü niyetli yapılan bilgi kirliliğine karşı lütfen bizlerle direkt irtibata geçiniz.
Hayırlı günler. İsmim Ertuğrul Tırak. Ben Şahsuvaroğlu Dış Ticaret Pazarlama Müdürüyüm. Ben ve ekibim yedi yirmi dört hizmetinizde olup gerekli her konularda bizi belirtilen cep telefonlarımızdan arayabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı günler. Ee, Ben Eysel Keser, pazarlama uzmanıyım. Şahsuvaroğlu Grup Dış Ticaret'te. Tarafıma iletişim numaramdan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz.
İyi günler, ben Berat Oktay, Şahsuvaroğlu Ticaret e, Sosyal Medya Yöneticisiyim. İletmiş olduğumuz iletişim numaralarından yedi gün yirmi dört saat tarafıma ulaşabilirsiniz.
Aracı olmayan, aracı kullanmayan bir takım insanlar aracı varmış gibi yorumlar yapıyor. Aracın kalitesi, yedek parçası ve menzili gibi özellikleri hakkında bilgiyi en iyi ve en doğru şekilde bizlerden alabilirsiniz. Şu anda bütün araçlarımıza aracın tüm donanımlarını kapsayan software güncellemesi servislerimizde yapılmaktadır. Bu güncellememiz hem elektrikli hem mekanik araçlar için geçerlidir. Sizleri yetkili servislerimize davet ediyoruz. Uzaktan güncelleme güvenlik açısından yapılamamaktadır. Bunun nedeni yeni çıkartılan Avrupa Birliği yasasına ve Avrupa Birliği homologasyonu mecburiyetine göre siber saldırıları engellemek amacı ile takılan mekanik parça bu duruma izin vermemektedir. Yetkilendirilmiş servislerimize gelerek hem elektrikli hem mekanik araçlarımıza ücretsiz ve randevusuz şekilde tüm fonksiyon güncellemelerinizi yaptırabilirsiniz.
Merhaba, ben Doğukan Bingöl. Şahsuvaroğlu Dış Ticaret Şirketi'nde bölge satış müdürüyüm. Bugün sizlere Torres E V X aracımız hakkında bilgilendirmelerde bulunacağım.
Şarj etme süreleri yavaş şarj olarak A C şarj kabloları vasıtasıyla ve hızlı şarj olarak D C şarj üniteleri vasıtasıyla şarj etme işlemi yapılmaktadır. Yavaş şarjda batarya yüzde sıfırdan yüzde yüz batarya doluluk oranına üç kilowatt kablo vasıtasıyla otuz saatte ve on bir yirmi iki kilowatt trifaze kablo vasıtasıyla dokuz saatte dolumu yapılmaktadır. Hızlı şarjda batarya yüzde yirmiden yüzde seksen doluluk oranına yüz kilowatt D C şarj ünitesiyle otuz yedi dakikada, üç yüz elli kilowatt D C şarj ünitesiyle batarya yüzde on doluluk oranından yüzde seksen doluluk oranına yirmi sekiz dakikada dolumu yapılmaktadır. Aracımızda ısı pompası bulunmaktadır. Isı pompası bulunmayan araçlarda soğuk iklim koşullarının yaşandığı yerlerde elektrikli araçlar bataryayı ısıtmak için bataryanın mevcut enerjisinden tüketim sağlar. Bu da aracın bataryasının daha az menzillerde seyahat etmesine neden olur. Fakat ısı pompası bataryayı ısıttığı için bataryadaki enerji herhangi bir sarfiyata neden olmadığından batarya mevcut enerjisini azami oranda menzile yansıtaraktan aracın uzun menzil yol almasını sağlar. W L T P bağımsız uluslararası ölçüm laboratuvarı olup bu kurum Sanayi Bakanları tarafından akredite edilmiş ve onaylanmış kurumdur. W L T P Torres E V X aracımızın yapmış olduğu test verilerine göre şehir içi altı yüz otuz beş kilometre menzile ulaştığını açıklamıştır. Torres E V X aracımızda mevcut bütün ihtiyaç duyduğumuz her türlü ayarlama, ekran ayarları ve benzeri bilgiler Türkçe kullanım kılavuzunda resmi web sitemizde yayınlanmaktadır. Teknik sorularınız için satış sonrası hizmetler departmanımıza sorularınızı yöneltebilirsiniz. Şu an bütün araçlarda yapmış olduğumuz güncellemeler hakkında sorularınızı satış sonrası hizmetler departmanımıza sormanızı önemli hatırlatırız. Sosyal medyada yetkisiz ve yetersiz sahip olduğu bilgilere dayanarak yapılan bilgi kirliliği sebebiyle araçlarınızın herhangi bir zarar görmemesi için yapılan yorumlara itibar etmeyiniz. Sosyal medya mecrasında Torres E V X Club ve K G Mobility Torres E V X severler sayfasında satış sonrası hizmetler departmanımızın sorularınıza yanıt vermektedir. Lütfen bu sayfaları takip ederek sorularınızı sormanızı rica ederiz.
D segmenti araçlar Avrupa tip onayında uzunluğu dört bin altı yüz milimetre ile dört bin sekiz yüz milimetre arası olarak tanımlanmıştır. Torres E V X aracımız uzunluğu dört bin yedi yüz on beş milimetre, genişliği bin sekiz yüz doksan milimetre ve yüksekliği bin yedi yüz yirmi beş milimetredir. Aracımızın ölçüleri segmentasyon sınıflamasında Avrupa standartları Avrupa tip onayında D sınıfı S U V araç olarak sınıflandırılmıştır. Siz değerli müşterilerimizin bilgilerine sunarız. İyi günler dilerim.
Sizlere her hafta Şahsuvaroğlu Grup Genel Müdürümüz adına genel bilgilendirme konuları iletilecektir. Saygılarımızla.